Herkesin özel durumuna dikkat etmiş. Yönerge böyle dememiş. Kademelendirmekte sakınca görmemiş. Sen filanca şehirden beri geliyorsun, kaç gündür yoldasın, en az bir cüz Kuran ezberle git dememiş. Bir ayet ezberleyene belge vermiş, sen git bunu öğret başkasına. Ya bir ayetlik hoca olur mu ya? Ashab-ı kiramın 10 sure, 15 sure ezberleyip belge alıp giden sayısı on binlerce değil. Bizim çocuklarımızın bir yaz tatilinde öğrendiği şeyleri bilen sahabi sayısı on binleri bulmaz. Ama hepsi benden bir kelime öğrenen bile onu başkasına öğretsin diye belge almış. Neden? Bilgileri yok ama yürekte yerleri var. Gittikleri yere Resulullah'ı götürüyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Bakara suresini sonra da getirseler olur zaten. Önce elektriği götürüyorlar. Enerjiyi götürüyorlar. Onlar bir yere gidince insanlar Resulullah'a baktıklarını zannediyorlar. Talebelik hatıralarını anlatmaya başlayınca yediği sopaları anlatan talebelerin götürdüğü din başka. Bana Resulullah'ı tarif et diyen birine Abdullah İbni Amr İbni As ne demişti, o başka. Resulullah'ı bize tarif etsene, yüzü nasıldı? Omuzları nasıldı deyince ne cevap vermiş? Maalesef tarif edemem size demiş. Neden? Çünkü ben doyasıya Resulullah'a bakamadım hiç, kıyamadım ona bakmaya demiş. Dolayısıyla şimdi siz bana kaşlarını soruyorsunuz, tarif edemem ben. Hatırlamıyor kaşları nasıldı. Bu ne sevgidir ki ya Rabbi, bakmaya kıyamamışlar. Dondurma mı bu? Güneşi görünce eriyecek. Öğretmen bu işte. Sevgisiyle onları donatmış bir defa. O sevgiyi bulut gibi onları almış, kaldırmış, götürmüş. Yoksa o amca katili, dayı katili, kendi çocuğunun katilinden bu deryalar çıkar mıydı? Cündüb İbni Abdullah radıyallahu anh ne diyor İbn Mace'nin hadisinde? Bize önce iman öğretildi. Sonra Kuran öğretildi bize. Kademelendirmeye dikkat ediyorlar.